Merhaba. Bugün sizi zamanda ve mekanda inanılmaz bir yolculuğa çıkaracağız. Aralarında tam 7 asır, binlerce kilometre ve iki bambaşka dünya olan iki dev ismin şaşırtıcı bir şekilde nasıl olup da aynı felsefi sonuca vardığını göreceğiz. Gazzali ve David Hume. Hazırsanız bu iki aklı birleştiren o gizemli köprüyü birlikte keşfedelim.
Şimdi sahneye bir bakalım. Bir yanda 12. yüzyılda yaşamış, İslam düşüncesinin akışını değiştiren büyük teolog İmam Gazzali. Diğer yandaysa 18. yüzyıl Avrupa'sında aydınlanmanın en önemli isimlerinden İskoç şüpheci filozof David Hume. Arada dile kolay tam 700 yıl var. Biri inancın savunucusu, diğeri ise her şeyi deneyime ve şüpheye dayandıran bir filozof.
Peki bu iki zihni aralarındaki okyanuslar kadar farka rağmen felsefenin en temel direklerinden birini, yani nedensellik ilkesini sorgularken aynı sarsıcı noktaya getiren neydi? İşte bugünkü analizimizin merkezindeki büyük sır tam olarak bu.
Hikayemize ilk durağımızdan İmam Gazali'den başlayalım. Onun nedenselliği neden bu kadar dert edindiğini anlamak için aslında argümanının arkasındaki asıl motivasyonu çözmemiz gerekiyor.
Bakın, Gazzali için bu mesele öyle kuru kuruya bir felsefe tartışması değildi. Hayır, hayır. Çok daha derin, teolojik bir amacı vardı. Düşünsenize, eğer filozofların iddia ettiği gibi doğa kanunları demir gibi değişmez yasalara bağlıysa, o zaman peygamberlerin gösterdiği mucizeler nasıl mümkün olabilir? İşte Gazzali tam da bu zorunluluk zincirini kırarak Allah'ın mutlak kudretine rasyonel bir alan açmayı hedefliyordu.
İşte Gazali'nin kendi sözleriyle argümanının kalbi tam olarak bu. Bu fikrin ne kadar radikal olduğunu bir anlığına düşünelim mi? Ateşin yakması, suyun ıslatması gibi en temel, en sorgulanamaz kabul ettiğimiz ilişkilerin aslında zorunlu olmadığını söylüyor.
Bu karmaşık fikri daha iyi anlamak için Gazali'nin o meşhur pamuk ve ateş örneğine bakalım. Şimdi biz ne görüyoruz? Gözlemlediğimiz şey şu, ateş pamuğa dokunuyor ve hemen ardından pamuk yanmaya başlıyor. Ama Gazzali o can alıcı soruyu soruyor. Peki o yanmaya sebep olan zorunlu gücü görüyor muyuz? Hayır. Gördüğümüz tek şey bir olayın diğerini takip etmesi. Bir ardışıklık, o kadar.
Peki, geldik en önemli noktaya. Eğer ateşin kendisinde zorunlu bir yakma gücü yoksa, o zaman gerçek fail kim? Gazzali için cevap çok net ve kesin. Evrendeki her an, her olayın tek ve mutlak faili Allah'tır. Ateş, pamuk, su, bunların hepsi ilahi iradenin gerçekleşmesi için sadece birer araç, birer vesile.
Ve şimdi zaman makinemizi atlıyoruz, tam 700 yıl ileriye 18. yüzyıl İskoçya'sına gidiyoruz. Karşımızda David Hume var ve onun düşüncelerinde duyacağımız o şaşırtıcı yankı var.
Şimdi diyeceksiniz ki bu sadece ilginç bir tesadüf olamaz mı? Hayır, değil. Elimizde çok daha somut bir kanıt var. Gazzali'nin eserini çeviren Doktor Bekir Karlığa düştüğü bir dipnotta bu iki düşünür arasında doğrudan bir köprü kuruyor ve Hume'un da çok benzer görüşler ileri sürdüğünü açıkça belirtiyor. Yani bu tarihsel olarak da fark edilmiş bir bağlantı.
Hume'un kullandığı terminoloji bile bu paralelliği adeta mühürlüyor. O da tıpkı Gazzali gibi iki olay arasında gözlemlediğimiz tek şeyin sürekli birliktelik olduğunu söylüyor. Mesela bir bilardo topu diğerine çarpar ve ikinci top hareket eder. Biz bu iki olayı ard arda görürüz ama aralarındaki o gizemli gücü ya da zorunluluğu asla deneyimlemeyiz.
Ve işte geldik en kilit noktaya. Hume'a göre bizim nedenselliğe olan bu sarsılmaz inancımız mantıksal bir kanıttan falan kaynaklanmıyor. Tamamen psikolojik bir alışkanlıktan doğuyor. İlginç olan ne biliyor musunuz? Hume'un kullandığı bu alışkanlık kavramı Gazzali'nin kullandığı adet kelimesinin neredeyse birebir karşılığı. Tabii ki amaçları farklıydı. Gazzali Allah'ın kudretine yer açmaya çalışırken, katı bir deneyci olan Hume, insan bilgisinin sınırlarını çizmeye çalışıyordu. Ve bu sınırlar içinde o gizemli zorunlu bağı asla bulamadı. Sonuç, ikisi de aynı kapıya çıktı. Nedensellik inancı aklın bir keşfi değil, zihnin bir alışkanlığıdır.
Şimdi bu iki düşünce akımını bir araya getirelim ve bakalım aynı eleştirel argüman nasıl oluyor da birbirine tamamen zıt iki dünya görüşüne yol açabiliyor.
Bu tablo durumu o kadar güzel özetliyor ki gelin birlikte bakalım. Gözlemin rolü ne? İkisi de diyor ki sadece olayların ard arda geldiğini gösterir, fazlasını değil. Peki inancın kaynağı ne? Biri zihinsel bir adet diyor, diğeri psikolojik bir alışkanlık. Yani temelde aynı şey. Ve son olarak zorunluluk hakkındaki kararları ne? İkisi de bunun aklen kanıtlanamaz olduğu sonucuna varıyor. Yöntemleri gördüğünüz gibi neredeyse tıpatıp aynı. Ama işte yol ayrımı tam da burada başlıyor. Vardıkları yerler birbirinden geceyle gündüz gibi farklı. Gazzali, doğadan aldığı o nedensellik gücünü doğrudan Tanrı'ya vererek teolojik bir kesinliğe ulaşıyor, adeta bir inanç katedrali inşa ediyor. Hume ise aynı argümanı kullanarak insan aklının aslında ne kadar sınırlı olduğunu gösteriyor ve bilginin sınırlarının ötesindeki her şeye karşı derin bir şüpheciliğin kapısını aralıyor.
Peki tüm bu felsefi yolculuktan bizim çıkarmamız gereken ders ne? Yani bu inanılmaz paralellik bize bugün ne anlatıyor? Bu hikaye bize her şeyden önce felsefi sorgulamanın ne kadar evrensel olduğunu gösteriyor. Aynı mantıksal yol bir yanda imanı güçlendiren sarsılmaz bir temele dönüşürken diğer yanda aklın sınırlarını çizen bir şüpheciliğe zemin hazırlayabiliyor. Ve belki de en önemli ders şu, çoğu zaman nereye varacağımızı belirleyen şey yolculuğa nereden başladığımızdır. Yani niyetlerimiz ve temel kabullerimizdir.
Ve sizi bu son kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Eğer Gazzali ve Hume'un ortak eleştirisi doğruysa ve en temel kabul ettiğimiz o sebep-sonuç ilişkisi zihnimizin bir oyunundan, bir alışkanlığından ibaretse, o zaman içinde yaşadığımız bu düzenli görünen evreni bir arada tutan asıl güç nedir? Düşünmeye gerçekten değer. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.